Adıyaman, Türkiye'nin Güneydoğu Anadolu bölgesinde bulunur. İlin doğusunda Torosların güneydoğu uzantısı olan Malatya Dağları, güneydoğusunda Atatürk Baraj Gölü yer alır. İlin kuzey kesimi genel anlamda dağlık ve engebeli iken güney kesiminde geniş ovalar bulunur. Tarihi İpek Yolu'nun güzergahı üzerinde yer alan bu şehir zengin bir kültürel mirasa sahiptir. Fırat Nehri'nin kıyısında konumlanmış olan Adıyaman, doğal güzellikleri ve tarihi yapılarıyla da dikkat çeker. Şehrin sembolü haline gelen Nemrut Dağı, UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer alır ve Antik Komagene Krallığı'nın kalıntılarını barındırır. Dağın zirvesindeki antik mezar anıtıyla birlikte devasa heykelleriyle dikkat çeken bu alan binlerce yıllık bir geçmişe ışık tutar. Adıyaman'ın iklimi genellikle sıcak ve kuru bir yapıya sahiptir. Yazları oldukça sıcak geçerken kışları ılıman ve yağışlı geçer. Tarım, şehir ekonomisinin önemli bir parçasıdır. Zeytin, buğday, pamuk gibi ürünler yetiştirilir.